Evet, Diyanet Vakfı olarak e, gerçekten büyük bir seferberlik içerisindeyiz. Hem arama kurtarmada hem de e, ihtiyaçları giderme konusunda e, çok özverili bir çalışma var. Burada e, günlük üç öğün halka yemek veriliyor. E, sıcak yemek veriliyor, çorba veriliyor. E, onun yanı sıra birçok ihtiyaçlar karşılanıyor ve gideriliyor. E, gerçekten de burada yoğun bir çalışma var. E, Allah bütün buraya e, Diyanet Vakfı'na bağış yapan e, insanlarımızdan razı olsun. E, gerçekten de onların vermiş olduğu bu destek sayesinde burada birçok vatandaşımız sıcak çorba içip e, ekmek yiyebiliyor ve birçok ihtiyacı da karşılayabiliyor.